Hiç uyanmayan kral. Tuğrul Bey'in efsanesi gerçek mi? Uyuyakalmış bir kralın hikayesini anlatacağım sana. Ama bu sıradan bir masal değil. Bu tarihin efsaneye, efsanenin inanca dönüştüğü bir yolculuk. Anadolu'nun, Orta Asya'nın ve İran coğrafyasının ortak hafızasında yer eden bir figür, Tuğrul Bey. Türk tarihinin dönüm noktalarından biri olan Selçuklu Devleti'nin kurucusu. Ancak onu yalnızca bir tarihi figür olarak tanımlamak eksik kalır. Çünkü Tuğrul Bey'in adı bir efsaneyle birlikte anılıyor. Onun bedeni öldü ama bazılarına göre ruhu hala yaşıyor. Hem de bir yerde, derin bir uykuda. Tarihsel gerçeklikten kopmadan bu efsanenin köklerine inecek. Tuğrul Bey'in kim olduğunu, bu efsanenin hangi inanç sistemlerinden beslendiğini ve hiç uyanmayan kral anlatısının neyi simgelediğini adım adım keşfedeceğiz. Bölüm bir. Tarihin Tanidiği Tuğrul Bey. Tuğrul Bey, dokuz yüz doksanlı yıllarda dünyaya geldi. O dönemde Orta Asya, parçalanmış beylikler ve kabileler coğrafyasıydı. Ama Tuğrul, kısa sürede sadece bir kabile lideri değil, bir devlet kurucusu haline geldi. bin kırk yılında Dandanakan Savaşı ile Gaznelileri mağlup ederek Büyük Selçuklu Devleti'ni resmen kurdu. Bu zafer, Türklerin İran ve çevresindeki hakimiyetini başlattı. bin elli beş yılında Bağdat'a girdiğinde Abbasi halifesi ona şu unvanı verdi: Doğu'nun ve Batı'nın sultanı. Bu ifade yalnızca siyasi bir övgü değil, aynı zamanda Tuğrul Bey'in İslam dünyasında dini meşruiyet kazandığının göstergesiydi. Tuğrul Bey sadece bir asker değildi, siyasi, stratejik ve sembolik bir liderdi. Ancak bin altmış üç yılında öldüğünde tarihin sayfaları onun sonunu yazdı. Fakat halkın hafızasında başka bir hikaye doğdu. Bölüm iki. Uyuyan Kral Efsanesi'nin Doğuşu. Tuğrul Bey'in mezarının bulunduğu yer, bugünkü İran'ın Rey şehrinde yer alan Tuğrul Kulesi adlı anıt mezardır. on iki köşeli mimarisiyle dikkat çeken bu yapı hem İslami hem de eski Türk yapı geleneğinin izlerini taşır. Ama ilginç olan şu, halk arasında bu kulenin altında bir gizli oda olduğuna inanılır. Ve bu odada Tuğrul Bey'in ölmediği, sadece uykuya yattığı söylenir.
Efsaneye göre Türk milleti en karanlık zamanında olduğunda Tuğrul Bey uyanacak, silahlarını kuşanacak ve milletini kurtaracaktır. Bu anlatı yalnızca bir kişisel övgü değildir. Bu, Türk halkının kolektif bilinçaltına işlemiş bir kurtarıcı mitidir. Ve dikkat edersen, bu tür mitler yalnızca Türklerde görülmez. İngiltere'de Kral Arthur Avalon'da uykudadır. Almanya'da Kutsal Roma İmparatoru Barbarossa bir dağın altında bekler. Müslüman halklar Mehdi'yi bekler. İran kültüründe Keyhüsrev donmuş bir gölde saklıdır. Ve Türk kültüründe Tuğrul Bey geri dönecektir. Bölüm üç. Bir efsane neden yaşar? Burada asıl soru şu: Tuğrul Bey'in efsanesi neden yaşıyor? Ve neden hala bazı insanlar onun uyandığı günü bekliyor? Çünkü bu yalnızca bir tarihi kişilik değil, aynı zamanda bir ulusun umudu haline gelmiş bir semboldür. Uyuyan kral teması, halkların kriz anlarında yeniden doğuş beklentisinin ürünüdür. Ve bu beklenti, kolektif bir psikolojik savunma mekanizmasıdır. Her şey bittiğinde bizi uyuyan bir kahraman kurtaracak. Tuğrul Bey'in uyanması demek, bir milletin yeniden ayağa kalkması demektir. Tuğrul Bey geri dönecek mi? Muhtemelen hayır. Ama onun geri dönüş ihtimali bile karanlık zamanlarda insanlara dayanma gücü verir. Tarihle efsane burada birbirine dokunur. Bir yerde biri gerçekten yaşamıştır. Ama başka bir yerde o artık bir inanç sistemidir. Belki de mesele bir kralın geri dönüp dönmemesi değil. Belki de mesele zor zamanlarda içimizde uyuyan o gücü uyandırmak. Tuğrul Bey belki uykudadır. Ama sen bu anlatıyı duyduğunda belki sen uyanırsın. Mitolojiyle tarihin buluştuğu yerdeyiz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Unutma, her efsane biraz gerçektir.